Teyzene. Teyzene.
Hı.
İçim kurudu, ağzım çamur gibi oldu. Bana bir bardak su ver de şu ağzımı bir ıslayayım ya.
Hı, dokunma.
Ama ne olur çok susadım. Hı?
Hı, git kendine.
İyi be tamam. Nerede eski kadınlar, nerede bu?
Aa, Bozkır Efendi'ye bak, suyu içmiş, gitmiş. Senin hizmetçin var burada çünkü Bozkır Efendi. Ben hizmetçiyim ya bu evde. Ya.
Ya şu karga burnu neredeydi ya? Ben nereye bıraktım?
Senden hala karga burun mu var Bozkır Bey?
Of be Gülperi ya. Sabah sabah daha karga yemeden car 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 car. Sağ ol evladım.
Aa, pislik içinde bunun üstü. Öyle olmaz bu. Leş. Ay Bozkır, topla şimdi, bunun sırası mı? Hadi kahvaltı edeceğiz.
Tamam ya. Topluyorum zaten bir dur. Ya Gülperi, puf böreği yapsaydım ben nasıl canım çekiyor biliyor musun?
Ha.
Of.
Bozkır, puf böreği muf böreği yapamam. Ben bıktım ev işlerinden, bıktım, anlamıyor musun? Biz iki kişi olacağız derken birdenbire dört kişi olduk. Benim yüreğim puf böreği oldu. Kabardı, kabardı, kabardı. Sen ondan idare et artık. Hadi.
Sen bu hallere düşecek adam mıydın la?
Günaydın Erkan evladım.
Günaydın Gülperi anneciğim.
Tövbe estağfurullah. Bu İsmail'in sesi de böyle kafama yapıştı kaldı.
Gel oğlum gel ya. Sen de bir dinlesene, bu kort nasıl geliyor sana?
Miteli olmamış Bozkır Baba. Onu az bir şey daha çekmek lazım.
O doğru diyorsun İsmail. Az daha istiyor bu. İsmail? Ulan sen benim evimde ne arıyorsun lan?
Açıklayabilirim Bozkır Babacığım.
Ne açıklayacaksın lan?
Ya bir izahım var Bozkır Baba.
Ulan ne izah lan? Öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan. Arlanmaz namussuz herif. Senin nefesini keserim. Alçak namussuz arlanmaz herif.
Ne oluyor Bozkır burada?
Evet, ne oluyor baba, yeni uyandı.
Aa İsmail.
Aa İsmail, uyandın mı sen? Günaydın. İsmail! Baba! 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 Baba bırak!
Ulan senin nefesini keserim lan.
Sık Bozkır, öldür şunu, kır kafasını.
Ya baba ne yapıyorsun Allah aşkına? Kızın yeni evlendi, dul mu kalayım? Kızın dul mu kalsın?
Bir dinlesen beni Bozkır Baba.
Lan. Ulan bak hala baba diyor ya. Ben oğlum. Oğlum.
Çekil kızım, çekil. Çekil baban istediğini yapsın şuna, çekil sen.
Oğlum baba diyor.
Hah.
Baba dur.
Seni gebertirim ulan. Ulan bak hala. Aa, Erkan'ın pijamasını giymiş bir de.
Aa, çıkar çabuk onları, çıkar. Çıkar sen, ben de onlara dünyanın parasını ver, çıkar onları çabuk.
Bir dinleyin, dinleyin. Erkan da benim, İsmail de benim. Niye inanmıyorsunuz bana?
İyice delirdi kendini Erkan zannediyor şimdi. Kır kemikleri kafasını şunu.
Ulan kemiklerle niye uğraşayım ya? Direkt öldürüp gitsin. Ölmüyor mu lan bu?
Ateş kes! Ateş kes! Ateş kes! Ateş kes!
Kızım sen ne saçmalıyorsun? Bu ne ya?
Baba, İsmail doğru söylüyor. O hem Erkan hem İsmail.
Ya. Onu diyorum sabah beri.
Kızım sen ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım işte, söylüyorum anne. İsmail Erkan, Erkan da İsmail diyorum. Bunu da anlamayacak ne var anne? Hani ben de bunu anlamıyorum.
Ya bir, biri bana anlatsın ya. Ka- kafa yedirdiniz lan bana. Biri anlatın lan çabuk. Bu ne lan?
Müsaadenizle ben e, durumu anlatayım Bozkır Baba. E, şu şekil. E, her şey pikniğe gittiğimizde başladı. Malum e, siz de Gülperi anne de beni istemediniz. Ben de pikniğe gelebilmek için mecburen kılık değiştirdim. Bu arada Cuma ustamın fikriydi. E, ki zaten benim aklıma gelmez öyle şeyler. Kadir Mevlam onun aklına, fikrine halel getirmesin. Yoksa biz tezenle asla buluşamaz, bir araya gelemezdik. E, siz de o yalaka Erkan'ı çok sevdiniz. Biz de mecburen oyunu devam ettirdik. Benim demem bu şekil yani.
Benim bu cumaya gıcıklığım boşa değilmiş ya. Bak Gülperi, bunun altından da cuma çıktı. Bu kimin çırağı ki? Bunun ustası zaten. Karaktersizin, düzenbazın önde gideni ya. Ben öldüreceğim bunu ya.
Dur dur Bozkır dur gel. Otur şuraya biraz otur. Otur. Hay bir sakin olalım.
Şimdi ben daha hala şoktayım. Anlayamıyorum ne olduğunu hala.
Çaresiz bir sevdalının son çaresi desem...
Sus sahtekar, konuşma. Kızım sana da yazıklar olsun. Biz seni böyle mi yetiştirdik? İnsan anasına babasına böyle yapar mı hiç?
Ne yapayım anne? Siz de kızınızın mutluluğuna engel olmaya çalıştınız ama.
Lan ben bu olanları anlamıyorum ya, anlamıyorum ya. Cuma!
Hayırdır inşallah be ya. Kulaklarım çın çın çınlıyor. Biri beni mi anıyordur nedir? İnşallah. Vallahi borçlu borçlu değilimdir. Çünkü şu tatlı canımdan başka verecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ciğerini sökeceğim ulan senin. Canını alacağım, canını ya.
Bozkır, Bozkır'cığım bak şimdi. E bir lokma bir şeyler ye, ondan sonra gidersin.
Ya iştah mı kaldı Allah aşkına Gülperi ya?
Ya meydan savaşına gider gibisin. Şimdi tansiyonun düşer, bir şey olur, sinirlerin bozulur. Yani ben sana o, sofraya otur mu diyorum onun için.
Sağlığını düşünüyor işte.
Ulan! Ben önce gidip o cumayı kıtır kıtır keseceğim. Sonra kahvede bir bardak çay içeceğim, geri geleceğim. Sonra seni kıtır kıtır doğrayacağım. Sen banyoda bekle, seni keserken eşyalara kan sıçramasın.
Babacığım ya ne yapıyorsan yap ama kıyma İsmail'ime ne olursun baba kıyma.
Ezene sen de gaz verme, birazdan toplu katliam yaşanacak kızım ya.
İsmail ben her zaman aşkın tarafını seçerim anladın mı? Ben seni yeni buldum kaybedemem.
Vefasızsın yani, vefasız. Bu konuda hiç annene çekmemişsin.
Bana bak sırıtma, şu karga burunla dişlerini sökerim şimdi senin.
Erkan, Erkan, Allah belanı versin Erkan, isimsiz cisimsiz, soyut abstrak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.